Kanal Çare ve Ne Haberler ortak videosuyla karşınızdayız. Değerli izleyiciler, son zamanlarda İbni Arabi'nin iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç kehanetleri e, Türkiye'de gündem oldu. İbni Arabi astroloji konusunda oldukça uzman bir isim. E, yaklaşık olarak bin yüzlü yıllarda yaşamış olmasına rağmen çok büyük öngörüleri var. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi öngörüleri neredeyse tamamen tuttu. Ve iki bin yirmi iki yılına ait de ilginç e, öngörüleri var İbni Arabi'nin. Bu programda size iki bin yirmi iki yılındaki İbni Arabi'nin öngörülerini paylaşacağız. Yine e, slide paylaşımı yaparak, ekran paylaşımı yaparak sizlerle paylaşacağım. Çok ilginç önerileri var, e, tahminleri var iki bin yirmi iki yılı ile ilgili olarak değerli izleyiciler. E, şöyle aktaralım. E, İbni Arabi'nin iki bin yirmi iki kehanetleri. Şimdi önce şunu söyleyelim. İbni Arabi Hicri yılbaşını baz alarak bu kehanetlerde bulunuyor. E, Saatlerin Hazinesi isimli bir kitabı var. Ben kendim de kitabı baştan sona kadar okudum. Yine farklı kitapları da var İbni Arabi'nin. Bu kitaplardan yola çıkarak özet bir şekilde İbni Arabi'nin iki bin yirmi iki kehanetlerini sizlere aktaracağız. Hicri yılbaşına göre otuz Temmuz Cumartesi Hicri yılbaşına denk geliyor ve bu önemli günlere göre, çünkü İbni Arabi e, kehanetlerde bulunmuş. Diyor ki İbni Arabi e, iki bin yirmi iki Hicri yılbaşı için, yani şöyle e, otuz Temmuz iki bin yirmi ikiden yine otuz Temmuz iki bin yirmi üç yılına kadar olacakları aslında aktarmış. Çiçek hastalığının artacağından bahsediyor. E, maymun çiçeği hastalığı yaygınlaşıyor. Bunu söylemesi oldukça e, ilginç değerli izleyiciler. Sırt ve boğaz hastalıklarının da artacağını söylüyor. E, biliyorsunuz Covid daha çok sırt ve boğazı etkiliyor. Bunun devam edeceğini söylüyor İbni Arabi. Yemen, Irak ve Şam ülkelerinde şiddetli pahalılık başlayacağına ve boşanma olaylarının artacağına dair birçok kehanette bulunuyor aslında İbni Arabi. iki bin yirmi iki yılındaki kehanetleri başlıklar halinde şöyle söyleyebiliriz değerli izleyiciler. Bu sene içerisinde rüzgarlar kuvvetlice eseceği gibi kar yağışı ve soğuklar da uzayıp artacak. Aslında Almanya'yı kötü günler bekliyor diyebiliriz değerli izleyiciler. Ee, soğuklar artacak. iki bin yirmi iki yılının kışının sert geçeceğini tahmin ediyor İbni Arabi. Şayet yeni sene cumartesi günüyle başlarsa günün çıkış yeri ve kısmeti Zühal yıldızıdır diyor ve Hicri, e, yıl, e, Hicri yılbaşı bu yıl cumartesi gününe denk geldi. Bu sene sürü hayvanları için iyi olmayan bir sene, sürü hayvanlarında toplu teleflerin olacağını söylüyor İbni Arabi. Boşanma olaylarının çok hızlı bir şekilde artacağını söylüyor iki bin yirmi iki yılındaki kehanetlerinde. Ekin ve ziraat işleri geriler, zayıflar, yani pahalılık oluşturacak bu da değerli izleyiciler. Bu da yine önemli bir kehanet İbni Arabi'nin. Bu sene uğursuz bir sene sayılır çünkü Zühal yıldızının çıkış ve kısmeti budur diyor. Bu seneyi iki bin yirmi iki yılını İbni Arabi uğursuz bir sene olarak tanımlıyor. Bu yıldızdaki uğursuzluk kabirleri ölülerle doldurur. Ölüm olaylarının da hastalıklara bağlı olarak tüm dünyada artacağını söylüyor.
Denizlerde gemiler batar, Garp Batı memleketlerindeki hükümdarlardan biri ölür. Batı memleketlerinden kastım Amerika, İngiltere, Avrupa'daki ülkelerden bir tanesinde iki bin yirmi iki yılında devlet başkanının öleceğini öngörüyor. Bakalım bu kehaneti de gerçekleşecek mi değerli izleyiciler? Öte yandan hububat ve meyve mahsulleri artar ve bollaşır. Meyvelerin bollaşacağını söylüyor. Bu da iyi bir şey. Fiyatlara yansır muhtemelen. Yine Yemen, Irak ve Şam ülkelerinde şiddetli pahalılık başlayacağını söylüyor. Zaten bu ülkeler şu anda karışık ve bu ülkelerde de hayat pahalılığı başlamış durumda. Irak'ta olaylar başladı. Suriye zaten karışık. Yemen'de de iç savaş devam ediyor. Bu ülkelerde hayat pahalılığının artacağını söylüyor. Yine bu sene içerisinde çiçek hastalığı doğrudan bu şekilde söylemiş ama maymun çiçeği olarak bunu değerlendirebiliriz değerli izleyiciler. Bununla birlikte sırt ve boğaz hastalıklarının da artacağını söylüyor. Ariz olan hastalıktan hayvanların eşek cinsi çok telafet, telef olur. Küçükbaş hayvan yavrularında da zayiat oluşur. Bu da et fiyatlarının iki bin yirmi iki yılında artacağı anlamına geliyor. Devam ediyoruz. İnsanlar arasında ölüm olayları artar. Bu da yine çok önemli kehanetlerinden birisi. Muhtemelen bu hastalıklara bağlı olarak, pandemiye bağlı olarak iki bin yirmi iki yılı içerisinde ölüm olaylarının artacağını söylüyor. Çekirge afeti başlar. Kulları helak eder ancak dağ başında oturanlar kendilerini bu afetlerden koruyabilir. Değerli izleyiciler, geçtiğimiz yılda da yine Irak'ta, Türkiye'de, Suriye'de çekirge afeti vardı. Yine bu yıl İbni Arabi çekirge afetini bekliyor ve çekirge afetinden dolayı da birçok uğursuzluğun olabileceğini öngörüyor. Bu sene içerisinde kuşlar fazlaca ürer. Özellikle sığırcı kuşlarının çoğalacağını söylüyor. Kuşların sayısının artacağını söylüyor İbni Arabi. Değerli izleyiciler, şöyle söyleyebiliriz. Ee, İbn Arabi'nin Saatlerin Hazinesi kitabını okuyan bir kişi derinlemesine analiz yaparsa zaten bu öngörüleri görebilir. Yani çok büyük bir uzman olmaya gerek yok. İbni Arabi bundan yaklaşık olarak bin yüzlü yıllarda yaşamış. Yani bin yüzlü yılların başlarında yaşamış bir e, önemli bir şahsiyet. Astronomi ve astroloji konusunda birçok eseri var. Eserlerde yazılanlar günümüzdekilerden neredeyse birebir aynı. O zamandaki teknoloji olmamasına rağmen böyle bir öngörüde bulunması gerçekten çok e, ilginç. Biz de bu öngörüleri sizlerle paylaşmak istedik. Sizler de konu hakkındaki görüş, düşünce ve yorumlarınızı kanalımızın yorum kısmından ve sosyal medya hesaplarından bizlere ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşünceye kadar hoşça kalın.
Değerli izleyiciler, şu anda Türkiye'nin en güzel plajındayız. İzmir Çeşme Altınkum plajındayız. Sizi muhteşem manzarayla baş başa bırakıyorum.